Sıralarında meydana gelmişti bu yangın.
Sağ ol, sağ ol.
Yangının ardından İzmir Valisi, Gençlik ve Spor Bakanı Mehmet Muharrem Kasapoğlu, İzmir Valisi Yavuz Selim Köşker ve İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Tunç Soyer olay yerine gelerek incelemeler.
Şurada gördüğünüz birinci kat sahibiyim. İşte dün akşam böyle işte hiç istemediğimiz bir şekilde dışarıdan bir sesler duyunca birdenbire kendimizi dışarı attık. Yarım saat 45 dakika içerisinde de bir anda her şey kül oldu. İki tane köpeğimiz vardı. O engamede bir de çocuğumuz vardı. Hani onu alalım bunu alalım derken şey yapamadık. Köpeklerimiz de küçük olduğu için kaçtılar. Korkudan tabii onlar da yazık. Onları kurtaramadık açıkçası. Onlar öldüler, evet. Alamıyoruz da şimdi bekliyoruz. Savcı Bey inceleme yapıyormuş. Vallahi şu anda son durum hani şimdi elektrik kontağından deniyorum ama onlar değil. Biz dün akşam ilk çıktığımız zaman şu arka blokta bir ufak bir yangın başlamıştı. O arada işte müdahale edene kadar biraz da rüzgar, biraz değil epey bir rüzgarın etkisiyle bir anda alevler sardı. Şey yandı yani, şu anda bütün yapılacak bir şey yok. Bugün akşam 5-6'ya kadar bekleyecekmişiz. Hani sonrasında tespit savcı bey izin verecekmiş. İçeride şu anda 300-400 derece bir sıcaklık varmış. Şu anda onu bekliyoruz. Ama zaten girsek de zaten evimiz yandı yani komple. Ya sağ olsun dostlarımız var, arkadaşlarımız var, çevremiz var. Yardımcı oluyor herkes bu zamanlarda. Ya derdi veren Allah derman da verir muhakkak yani. Yapacak bir şey yok.